Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, B Y D Dolphin'imizi aldık. Şimdi e, sürüşlere başladık arkadaşlar. Ben de e, bu videoda aracın bana neler hissettirdiğini bu ilk izlenimler olarak onları size söylemek için e, bu videoyu çekmek istedim. Ama e, videomuza geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Yaklaşık bir üç yüz yetmiş altı kilometreden beri aracı kullanıyorum. Vallahi konfor olarak falan, bir de yolda gidişatı falan vesaire gerçekten beni çok memnun etti araç arkadaşlar. Ağır da bir araç olduğu için, yani ba-, e, yaklaşık, e, fabrika verisi bin altı yüz elli sekiz bin yedi yüz kilolarda olduğu için yani, e, yol tutuşu anlamında gayet güzel. Ha, bazı arkadaşlar, e, lastiklerini falan eleştirmiş. O da şöyle oluyor arkadaşlar. Mesela araç çok torklu olduğu için üç yüz on Newton metre gibi bir torku olduğu için bir anda gaza yüklendiğiniz zaman ara-, arabanın lastikleri patinaja düşebiliyor. Onun haricinde, e, özellikleri falan çok güzel arkadaşlar. Direksiyonun bu hissiyatı falan gayet iyi. Ne çok böyle sert ne de çok yumuşak. Yol tutuş anlamında da gayet memnun kaldım. Mesela dün, e, değil evvelsi gün geldim. Çok yoğun yağış altında, e, bir sürüş yaptım arkadaşlar. Sürüş olarak gayet memnun kaldım araçtan. E, çok da güzel özellikleri var. Böyle kendi kendine gidiyor. Otonom sürüş falan var. Teslimat videomda da ben size söylemiştim. Hani aracı birlikte öğreneceğiz falan diye. Gerçekten öyle oluyor. Aracın özelliklerini hep birlikte inşallah öğreneceğiz arkadaşlar. Yani ben size aktarmaya çalışacağım. Bakın şimdi şey yapıyorum şu an. Bir otonom sürüşü aldım. Bakın şu an ellerimi falan bırakıyorum arkadaşlar. Hatta ben size diğer detay kamerasından da çekeyim onu. Şurada. Şöyle arkadaşlar. Şu an araç kendisi gidiyor. Evet. Şuradan otonom sürüşü aldım. Bakın gayet güzel takip ediyor arkadaşlar araç. Buradan hızını falan da ayarlayabiliyorsunuz. Hızını arttırabiliyorsunuz şuradan da arkadaşlar. Elini tutmamı istiyor. Evet. Şeyleri falan da çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Bu park sensörleri olsun. Mesela kör nokta uyarıcıları falan olsun. Çok güzel. Şurada mesela üçgen var. Bakın şu an ışığı yandı. Hemen yandan gelen aracı falan size gösteriyor. Yani, e, sürüş olarak da size bayağı destekliyor arkadaşlar. O anlamda da güzel. E, multimedyası güzel. E, hemen, e, hatta multimedyada da bir problem olmuştu. Onunla ilgili de bir video çekeceğim sizlere. Multimedyada bu uzaktan bağlantı da var arkadaşlar, biliyorsunuz araçta. Orada, e, uzaktan bağlantıda aracın konumunu, e, göstermiyordu. Onu hallettim. Onu da başka bir videoda inşallah sizlere açıklayacağım. Ama, e, genel anlamda arkadaşlar, yani ben bayağı bir araba kullandım bu elektriklilerden. İşte Opel Corsa olsun, diğer araçlar olsun. Yani yol tutuş anlamında, sürüş, e, zevk dinamiği anlamında çok güzel.
Bir M G dörde göre kıyaslayabilirim aracı. M G dört mesela bir anda böyle, e, at-, şey yapıyordu, atak bir şekilde bir anda fırlıyordu. Bu o kadar bir anda fırlamıyor. Bir, biraz gecikmeli geliyor gibi ama çok güçlü gerçekten. Hani bastığınız zaman o gücü, o torku hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani, e, ilk hızlanmadan ha, e, ziyade aracın torklanması çok güzel. Torku çok güzel, onu çok hissettirdi. Bir de ben şeye de ayarladım böyle, e, biraz daha yüksek bir konumu ayarladım arkadaşlar, sürüş pozisyonumu. Bayağı güzel oldu. Bakın tekrar şimdi, e, otonom sürüşe aldım. Kendi kendine gidiyor.
Orta şeritte trafik kazası.
Evet, orada bir kaza olmuş zannedersem. Biliyorsunuz İstanbul gibi sıkışık trafiklerde, e, böyle, e, otonom sürüşler, e, gerçekten çok güzelmiş yani. Ben de yeni keşfediyorum. Ama, e, e, virajı falan dönerken o kadar çok güvenemedim böyle, hani acaba virajı alır mı diye, ama diğer ilerleyen videolarda inşallah ben size gösteririm. Araçta yalnızca, e, şunu eleştiriyorum. Rejenerasyonu gerçekten zayıf. Yani bir Tesla'ya göre, e, ve diğer araçlara göre, e, mesela Tesla'da çok yoğun yapıyor bunu. Ondan sonra, e, başka hangi araçlarda daha güzel? E, Kia'larda fena değildi arkadaşlar. Onlarda da bir test sürüşü yapmıştım. Ama bunda maalesef, e, rejenerasyon high'da şu an. Ama ona rağmen çok fazla bir geri besleme yapmıyor. Geri kazanım yapmıyor. Yani bu bilmiyorum B Y D'lerin, e, bütün araçlarında böyle midir ama hani diğer araçlarda böyle midir ama Dolphin'de bu şekilde arkadaşlar. Atto üçte falan da herhalde zannedersem çok böyle rejenerasyonu yüksek yapmıyordu. Ee, biraz daha sanki rejenerasyonu yüksek yapsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. R V onda bile mesela ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman araba böyle bir yığılıyor. Bunda o yok yani. Onu da size bir ek bilgi olarak vereyim arkadaşlar.
Ama baba hızlı gittiğinde, hızlı gittiğinde bir an gazı bıraktığın an böyle rejenerasyon diye direkt seksen doksana çıkıyor.
Yapıyor ama çok zayıf. Evet, çok zayıf ama rejenerasyon olarak zayıf yapıyor yani benim gördüğüm. Rejenerasyon konusunda benim şu ana kadar deneyimlediğim araçların içinde en güzeli Tesla arkadaşlar. Bakın hala şu an otopilotta gidiyorum. Vallahi bayağı başarılı otopilot ya. Bak o bayağı, evet. Hızlandım da şu an. Hızlı da gidiyor ha Arzu.
Evet.
<laughs> Arabayı bıraktım, kendi halinde gidiyor. Evet arkadaşlar, bakın şu an trafik biraz açılır gibi oluyor.
Kapanıyor.
Evet, tekrar yoğunlaşıyor.
Bu köprüye kadar bu şekilde herhalde ya.
Köprüye kadar bu şekilde Arzu. Köprüden sonra inşallah açılacak diye ümit ediyorum.
İnşallah.
<laughs>
Öyle ümit ediyoruz.
İnşallah.
Evet. Biz şu an e, Sarıyer'e gidiyoruz arkadaşlar. E, evet, uğrak yerimiz.
Uğrak yerimiz.
Arzu'nun annesi babası Sarıyerli olduğu için biz de onları ziyarete gidiyoruz. Bayram ziyaretine gidiyoruz. Bu Evet <laughs> Arzu, senin memleketin Sarıyer.
Memleketim.
<laughs>
Evet.
Gidiyoruz böyle yapıyoruz.
Evet.
Evet. Gidiyoruz ve bugün herkese bayramlaşıyoruz.
Direksiyon olarak ama şeyi çok güzel. Direksiyonu hissiyatı çok güzel. Arkadaşlar yani ne böyle çok sert bir direksiyonu var ne yumuşak bir direksiyonu var. Böyle tam kararında, ikisinin ortasında bir direksiyon arkadaşlar. O yüzden hani direksiyonun e, hissiyatını falan çok beğendim. Aynaların görüş açısı falan da gayet güzel. Zaten aynaları elektrikli olduğu için onları falan zaten elektrikli bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Vallahi şu an otonom sürüş hala devam ediyor. <laughs> Vallahi pratikmiş ya. Keyifliymiş. Sevdim bu işi. Onun haricinde başka size ne ekleyebilirim şu an e, bana yaşattıkları konusunda? E, dediğim gibi yol tutuşu anlamında e, mesela arkası ba-, süspansiyon bağımsız olduğu için bir kere yüz yirmi yüz otuz şöyle bir e, çok sert bir viraja girdim. Oradayken biraz şey yapabiliyor. Arkası falan biraz açılabiliyor böyle arkadaşlar. E, o yüzden hani çok çok aman aman böyle rally pilotu gibi şey, e, spor araba gibi böyle viraj kısılacak bir araç değil. Ama
Bazı yerlerde teker de sardırıyor sanki.
sardırıyor, evet. Teker sardırıyor. Çünkü torku çok yüksek olduğu için aracın üç yüz on Newton metre tork var.
O güçle alakalı.
O yüzden de teker sardırabiliyor.
Evet.
Ama yani gerçekten ben şu an Eco modda kullanıyorum aracı arkadaşlar.
Beygiri de mi söylesek?
iki yüz dört beygir miydi Kutay?
iki yüz dört.
iki yüz dört değil mi? Hemen Kutay'dan düzeltme geldi.
Evet, Kutay'dan taze bilgiler sizlerle.
<laughs> Taze bilgiler.
Taptaze.
<laughs> Taze.
Taze taze.
Baba hani kornaya basmakta bazen zor zorlanıyorsun ya.
Evet.
Onun için beline al o kornanın ortasını. Ee, bir elinin avucunun içine al.
Bak araya araba girdi. Kendisi toparladı.
Evet.
Bir yandan kornaya bas tüm gücünle.
Doğru.
O zaman iyice dokunduğun an, yani o gücü uyguladığın an hemen ötüyor.
<laughs> Bak demin araba, şu beyaz araba arkadaşlar araya girdi ama otopilot herhangi bir sapıtma yaşamadı.
Bence de anneciğim. Yok.
Ama demin şey yaptı. Bir tane araba araya girdi. Aradaki öndeki arabayla araç arası mesafesi açıldı dedi. Gitmedi araba.
Evet, gitme dedi. Gerçekten araba araç gerçekten şey olarak kontrollü.
Gitmedi. Kontrollü gidiyor.
Evet.
Kontrollü gidiyor. Şey değil yani. Hani güvenilmeyecek bir tarz değil ama çok böyle hani viraj dönüşleri nasıl yapıyor ediyor.
Değil.
Onları da artık bir dahaki so- videolarda bir, onları da bir deneyimleriz tekrardan.
Daha evet, onu deneyimlemedik. Evet. Evet.
Bir de şu e, vites değiştiricilere falan alışamadım arkadaşlar. Böyle ileri gitmek istiyorum falan, geriye ay- ayarlıyorum falan filan. Onları çok e, bunlara alışamadım.
En zoru L'yi almak.
Evet, çok
Evet, N'yi almak çok zor geliyor bana. Hala, hala vallahi mantığını çözmüş değilim.
şu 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 hani aşağı yukarı R aşağı şey bayağı bir e, orada ben de zorlanmıştım.
<laughs> Evet. Heh. Bir de şeyi göstereceğiz arkadaşlara, onu unutmayalım. Bakın arkadaşlar şu an kameraları açtım. Burada mesela Arzu sen şu kameraları bir göstersene arkadaşlara. Şuradan arkadaşlar e, araç seyir halindeyken kameraları istediğiniz gibi buradan müdahale edebiliyorsunuz.
üç D'yi al baba bir. Üç boyut.
Vallahi çok güzel. Bakın şu an arka kamera aktif.
Bak yan kameralar arkadaşlar. Mesela daha böyle yatay bir kamera. üç D kamerası bakın aracı şu an görüyor. Bunlar da çok güzel bence. Ne dersin Arzu?
Bence de çok güzel özellikleri var aracın. Park hali, park yaparken bile gerçekten aşırı e, konforluk <laughs> sağlıyor.
Evet, sağlıyor.
Hele benim gibi <laughs> bir biri için.
Estağfurullah, estağfurullah. Sen de bakın arkadaşlar şu an kör nokta görüyorsunuz. E, aracın yanında araç geçtiği için hemen kör nokta sizi uyarıyor arkadaşlar. Kutay, sen nasılsın arkada babacığım?
İyiyim baba. Çok konforlu ve rahatım. Keyfime bakıyorum yani. Yayla gibi arkası. <laughs> Bacak mesafesi de çok güzel. At bacak bacak üstüne gidiyor yani. Acayip güzel. Bir de Wuling'den daha da güvenli hissediyorum ama Wuling de bizim baş tacımız ya. O olmasa alamazdık bu Wuling'i.
Tamam daha tamam iki dakika ama gerçekten arkadaşlar hani Wuling'in de bu mikromobilitenin de e, yeri gerçekten apayrı. Bakın bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben şu an bu araca geçtim ama arkadaşlar yani mikromobilite sıkışık şehirlerde bence olmazsa olmaz bir araç. Neden derseniz park kolay, her yere girebiliyorsunuz ama büyük arabayla yani dar sokaklarda bile çok zorlanıyorsunuz. Neyse konumuz o değil. Onu başka bir videoda işleriz. Şimdi aracın dinamiklerinden bahsediyoruz. Konforundan bahsediyoruz. Arzu, sana araç neler hissediyor? Hissettirdi konfor anlamında.
Yani gayet başarılı ve konforlu gerçekten. Yani onu hissettiriyor. Fazlasıyla hissettiriyor. Bir gece hani çıkmıştın öğrenmek için çıkarttın ya.
Evet, Arzu da kullandı arkadaşlar bu arada aracımızı bir günlük.
Ha, bir gece <laughs> kısa bir süre <laughs> kısa bir süreliğine bir tecrübe edindik de o, o zaman gerçekten şeydi, böyle kadifemsi bir his veriyor sana arabayı kullanırken.
<laughs> Evet. O da alışacak inşallah.
Yani evet, giderken gerçekten hani böyle şey e, kontrol sanki arabadaymış gibi.
Giderken değil mi?
O an sen de değil misin gibi hissettirdi bana, ne bileyim yani ben öyle hissettim.
Evet. İnşallah e, bu aracımızla güzel böyle sıkışık trafikler hariç güzel uzun yollar falan da vloglarda inşallah çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Şu an inanır mısınız daha aracı hiç e, A C şarja bile takmadık. Ev priziyle şarj ettik. Hiç vallahi menzili bitmiyor. Sürekli menzilimiz üç yüz elli dört yüzlerde geziniyor. İşte bir şirkete gittiğimde orada bir taktım arkadaşlar. Orada da şey taktım. Yani ev prizine taktım. Yani kesinlikle A C olsun D C şarjları yapmadım. Onu hep birlikte inşallah arkadaşlarla birlikte değil mi Arzu?
Evet.
Uzun bir yolda hep beraber yaparız inşallah.
Deneyimleriz ya.
Evet.
Daha çok videolarımız gelecek illaki de. Hani şey olarak e, şu an ilk izlenimler, ilk deneyimlerimiz bunlar.
İnşallah, inşallah gelecek. Evet. İlk deneyimlerimiz bunlar. Ses sistemi falan da çok güzel. Şu e, Multimedyası falan da çok güzel arkadaşlar.
Baba, H B I D'yi denetelim mi be?
Bunlarla ilgili başka e, videolarda, hayır şu an sakın e, cam tavanı açma, orada kamera var yavrum.
Ha, doğru.
O yüzden şey yapmayın. E, sesli komut özelliği falan da gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Allah inşallah daha iyilerini, daha güzellerini sizlere nasip etsin.
Evet. Sizlerin nasip etsin. Aynen.
Yani böyle e, elektrikli sevdamız bizi e, elektrikli araçlardan e, geri bırakmıyor.
Amin inşallah.
<laughs> Elektrik, ikinci arabayı da elektrikli aldık yani, öyle diyeyim size. <laughs>
Evet yani biz bir kere elektrikliden başladık. Elektrikliden gidiyoruz yani.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Ya şöyle e, düşündüm ben e, arkadaşlar bu aracı almadan önce. Yani ben zaten evimde, otoparkımda e, bir elektrik prizim var. E şimdi ben yakıtlı arabayı zaten yüzde seksen kullanımım şehir içinde olduğu için hani yakıtlı arabayı e, çok da açıkçası ihtiyaç duymadım. Hani senede üç kere beş kere tatile gidiyorum zaten. O zaman da bu araçla e, ben her türlü ulaşım ihtiyacımı çözebileceğimi düşünüyorum.
Tabii.
Zaten inşallah videolarda bunlarla, bunları sizlerle birlikte de inşallah deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Ne olduysa ne yaşandıysa çektiğimiz videolarda inşallah siz de bunları göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bakın mesela son on beş son üç yüz yetmiş dokuz kilometrenin ortalamasını ben hemen size buradan göstereyim. on beş nokta yedi kilowatt diyor. Evet, son. Tabii onları da ayrı e, şehir içi, şehir dışı tüketimlerini de ayrı videolarda inşallah birlikte inceleyeceğiz.
Evet.
Arzu, bir de bak şu e, kör noktaların falan olması çok güzel.
Ben onu bilmiyordum gerçekten. Hani o ilk bana e, sürüş yaptırdığın zaman e, onların ne olduğunu bilmiyordum. Ben onların e, şey zannediyordum. Hani böyle bantlı çıkarıyorsun hani bir yerde şey var ya.
Ha evet. <laughs> Evet.
İlk öyle sandım. Ama sen öyle açıklayınca dedim aa ben sonra söylemedim tabii ki sen dalga geçersin diye.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Yani
Yani öyle zannetmiştim. E, tabii ki bu aracı aldığımızda ilk Kutay sevindi.
Kutay çılgına döndü ya.
Evet. Ve her gün dışarı çıkmak istiyor. Yani sürekli gezelim, sürekli gezelim. Yani hiç bowling harbi unuttu ya bowling'i. Ama bowling baş tacımız yani.
Doğru, doğru. E tabii bu şimdi yeni gelince bu arabada e, bir, o yeniliğin heyecanıyla birlikte.
Evet.
Bowling'i yeni aldığımızda şey oluyordu. Keş arabada arabada kalmak istiyordum. O kadar çok şey yani
Evet. Heveslenmişti.
hevesliydim. Bunda da öyle ama bir süre sonra geçiyor heves yani.
E tabii ki bir sene o o bir müddet alışana kadar evet.
Bir müddet.
Tabii.
O o keyfi aldıktan sonra evet.
Evet. Sonra çok klasik geliyor.
Arkadaşlar bir önceki e, kutu açılışı gibi bir video çektim. Aracın e, özellikleri gösterirken mesela burada şu an eğimi falan da gösteriyor.
Ona jelatin açımı falan desek daha iyi olur mu?
E, jelatine. <laughs> Mesela şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu eğimi gösteriyor mesela.
Ekranın sağ üst kısmında yokuşun veya
O uzaktan bağlantıda aynı Tesla gibi mesela eğimi de burada gösterdiği için şey yapabilir. Yani e, aracın tüketimini daha iyi bir hesaplayabilir diye düşünüyorum. Cam tavanı da çok beğeniyorum ben Arzu. Sen ne dersin?
Çok güzel, çok şık. Ayrı bir hava katmış araca bence.
Evet. Çok ferah arkadaşlar. Gerçekten hani aracın cam tavanı çok ferahlatıyor size.
E, biraz açılsaymış daha iyiymiş yani. Biraz açılsaymış yukarı.
Komple mi açılsaymış?
Hani komple değil de hani böyle mesela ön tarafını kaldırıyorsun ya böyle biraz.
Ha, yani sen dışarıya doğru açılmasını istiyorsun.
Tamam. Aynen yani öyle açılabilirmiş. Hani şöyle hani buradan hava geliyor ya böyle arabayı sürdüğün zaman.
Anladım. Anladım. Ah, evet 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 anladım tabii.
Anladın değil mi demek istedim ha?
Yok öyle yapmamışlar. Arzu, bu trafik ne ya böyle İstanbul?
Evet son ba- vallahi
Bayramda da rahatlayamadık.
Klasik trafik.
bayramda herkes gitti dedik ama kimse gitmemiş.
Ben de öyle zannettim.
Herkes İstanbul'da.
<laughs> Herkes İstanbul'da.
<laughs> Aynen trafik çok yoğun.
Çok aşırı yoğun.
Aşırı yoğun, şu yoğuna baksana.
Aşırı yoğun. Maalesef. Yani arkadaşlar İstanbul gibi çok böyle trafiği dünyada yedinci falan seçilmiş. Değil mi? Yani böyle bir yerde e, araba kullanma zevkini de gerçekten çok tadamıyorsunuz yani.
Seçilmiştir yani. Evet.
O yüzden ben bir an evvel kendimi böyle şehir dışına atayım, böyle güzel böyle bir piknik alanına böyle bir şeye gideyim istiyorum. Bir tatil yapabileceğim bir yere gitmek istiyorum inşallah.
Nasıl? İnşallah. Gideriz inşallah.
<laughs> İnşallah nasip olursa.
O zamanlar da işte anlatırız deneyimlerimizi güzel yol uzun yol deneyimlerini tabii anlatmak daha iyi olur.
Tabii tabii tabii. Tabii. Kesinlikle.
Herkes de bilgilenir yani.
Bu aracı almak isteyenler değil mi Arzu?
Tabii. Yani aracı detaylı anlatmak, gerçi o işi genelde sen yapıyorsun ama en azından insanlara da bir fikir sunmuş oluyorsun. Hani iyisiyle de kötüsüyle de sonuçta araba şöyle böyle bizim için çok iyi olabilir.
Tabii.
Başka bir kullanıcı için arabanın eksiği çok olabilir.
Bakın arkadaşlar şimdi bir ses duyuyorsunuz ya böyle. O araba yavaş gittiği için e, o yaya uyarı sesi. Senin e, eksik olarak gördüğün ne var mesela, oturduğun koltukta var galiba değil mi bir Arzu?
Yükseklik ayarı.
Evet, yükseklik ayarı olması lazım. Bizim gibi milyon <laughs> insanlar için. Yani bir yükseklik ayarı olsaymış iyiymiş.
Evet, senin koltukta yok ama burada var.
Sende var evet. Kul
Normalde koltuklar elektrikli arkadaşlar ama Arzu'nun koltuğunda ileri geri ayarı var. E, sırtlığının ayarı var ama şeyi yok.
e, yükseklik ayarı yok.
E,
Evet ama sende var, sürücü koltuğunda var.
bende var. Sürücü koltuğunda var.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle anneciğim.
Ee, bu koltuğu geriye aldığında şeyi yüksekliği alçalıyor.
Evet, ben öne aldığım için anneciğim, çünkü öne geçmem gerekiyor.
Öne aldığında yükseliyor.
<laughs> Evet aşkım. O yüzden biraz fazla öne aldım ben.
Ama koltukları falan çok rahat. Yani çok konforlu
Konfor
Oo,
arkadaşlar gerçekten.
gerçekten rahat.
acayip rahat.
Hani bize çok rahat geldi, bilmiyorum. Başka araçlara da bindim, çok şey yaptım ama bunun koltukları bana gerçekten güzel geldi.
Woo.
Hani.
Evet.
Resmen V I P araç.
<laughs>
Bunların koltuğu.
Kutaya göre V I P bir araç.
Kutay fazla abartma. <laughs> Daha ne otomobiller var.
Evet.
Biz daha bunu arabamız bu diye ama o da ne yapsın, seviniyor işte.
Bana göre bu bir Mercedes Maybach.
Evet. Evet.
Hadi ya.
Evet.
Bana göre bu bir Mercedes Maybach.
Vay.
Evet.
Kutay Mercedes hastası bu arada.
Acayip lüks.
Evet.
Tesla, Mercedes, başka şey yok. Kutay uçuyoruz ya.
Ben <laughs> uçtuk.
Evet.
Regalden uçtuk resmen.
Şey, e, bir de Kutay'ın arka tarafa Wuling'de hani o çocuk koltuğu almıştık ya.
Boyum yetmiyor, yancımı göremiyorum koltuk.
O da Wuling'in tavanı ne kadar yüksek olsa da araba hareket halinde veya zıpladığı zaman tavana vurabiliyordu. Bunda
Vurabiliyordu.
Tak.
öyle değil.
Değil.
Gerçekten bunda tam böyle araba koltuğu aldığımızı
Tabii.
Ama bugün
hissettik yani.
Kesinlikle.
ama bugün iner e, arabadan inerken kapım
Ya R V on bunun yanında mikro mobilitenin e, biraz daha şey hali, yani hafifliği olsun,
Evet.
gelişmiş.
şey olsun. E, bu çok daha farklı. Birazdan e, bir yola da çıkarız. Oradaki izlenimleri de söyleriz arkadaşlara.
Evet.
Biraz süratli gidemedik. Bakın arkadaşlar, trafiğe çak, çakıldık kaldık maalesef.
Evet, hiç kımıldayamıyoruz ya.
Baba güç testi yapalım, kesin yapalım.
Dım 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 gidiyor yani, malum İstanbul trafiği
Sormayın.
Gidelim gidelim.
gerçekten e, çilekeş bir <laughs> ortam ortamı var.
O zaman Arzu, e, yol açılsın. Arkadaşlarla yol açıldığı zaman tekrardan bir görüşelim. Söyleyelim aracın gidişini falan.
Bence de. Bence de hız hız testini aslında onun için ayrı bir şey çekmen lazım.
Tabii ya, bayağı bir videolar yapacağız inşallah.
Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle aracın bir hızlanmasını size bir göstereyim. Bakın gaza biraz yükleniyorum. Eco modda olmama rağmen inanılmaz derece. Oo Kutay! <laughs> Müthiş derecede torku var arkadaşlar aracın.
Hız kamerası.
Gerçekten o evet, hız kamerası uyarısı geldi. Çok da şey yapmayalım, hızlı gitmeyelim, sonra <laughs> şey yiyebiliriz. Yol açılınca size de bunu ek bilgi olarak çekmek istedim arkadaşlar. Dediğim gibi çok öyle viraj kasılacak, edilecek araç değil ama torku, gücü muazzam düzeyde iyi arkadaşlar. Ee, bir B Y D bayisine gidip gerçekten aracı bir test etmenizi isterim yani. Gücünü görmesi, görmenizi isterim.
O, o şey var. E, belirli bir günlerde herhalde deneme test sürüş günleri oluyor orada.
Evet. Test sürüş günleri oluyor belirli bir günlerde.
Evet.
Ya bir elektrikli araçların şöyle bir güzelliği var. Mesela o kadar hızlıyım ki, torkum yüksek ki bir anda virajlara, kavşaklara bütün araçlardan önce giriyorum. R V onda da bunu yaşıyordum ama bunda tabii çok ayrı bir seviye arkadaşlar.
Bu bambaşka bir şey.
Bambaşka bir seviye, çok doğru. Frenleri falan da gayet güzel. Ee, süspansiyonları çok çok iyi arkadaşlar aracın. Bakın onu da size ekleyeyim. Gerçekten hani süspansiyon olarak araç çok güzel. Arzu, sen ne düşünüyorsun aracın süspansiyonları hakkında?
Gayet iyi.
Konforlu değil mi?
Evet, konfor.
Evet arkadaşlar, gerçekten süspansiyonları falan çok konforlu aracın. Vallahi şu an için aklıma gelen bütün her şeyi size iletmeye çalıştım arkadaşlar. İnşallah videolarımızın devamı da gelecek.
Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlarda da buluşalım arkadaşlar. Birlikte cevaplayalım sorularımızı. Ben mesela istediğiniz şeyler olursa onları e, araçta yanıtlamaya çalışayım. Zaten bayağı bir video çekeceğiz inşallah. Kısmet olursa. Sizinle birlikte aracı peyderpey keşfediyoruz böyle bu şekilde. Arzu, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Kutay?
Şimdilik yok yani.
Benim de yok.
Evet. O zaman e, videomuzu ufak ufak kapatalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.